Selamlar kıymetli dostlar. Az önce yapmış olduğumuz canlı yayına katılımlarınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Stres yönetimi, zaman yönetimi, etkili iletişim ve ilişkilerde denge konulu hem mizacı hem nefesi hem güzelliklerle buram buram dolu dolu olan saniyeleri paylaştık. Bu hafta itibariyle başlattığımız Salı Sohbetleri akşam programı Kadınlar grubunda Ayşegül Keskin Çetin Instagram sayfasındaki bu alanda her hafta buluşmak ümidiyle hepinizi bekliyorum. Ve bunu devam ettireceğimiz WhatsApp Ayşe Şam Danışmanlığı ve Telegram Ayşe Şam Danışmanlığı yine kadın gruplarında da takibini devamını yapacağımızın müjdesini veriyorum. Uzun süredir devam eden Ayşe Şam Danışmanlığı gruplarının içerisinde 21 günlük süreçte gamut yöntemi biliyorsunuz eğitimlerde sizlere vermiştik. Tekrarıyla hayatı dolu dolu yakalayabilir, bugünün şimdinin tadını çok daha lezzetlerle buluşturabiliriz. Birlikte paylaşımlarımızın coşkulu ve kazanımlı devamının devamı olması ümidiyle hoşça kalın, mutlu kalın sevgili dostlar.